Büyük mahallelerde nitelikli yapılar ortaya koyuyoruz ki o oradaki kullanıcı sayısı çok olduğu için. Onun için de burada şimdi buradan başladık. E, biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılı e, Cumhurbaşkanlığımızın nezaretinde İstiklal Marşı'nın kabulünün yüzüncü yılı olması sebebiyle de biz Mehmet Akif Kültür Evi'ni burada açıyoruz. Burada hem spor, hem eğitim, hem esmeklerimiz, hem gençlik merkezimiz hepsi faaliyet gösterecek. Yeşilpınar'ımıza hayırlı olsun diyorum. Aynını yine Akşemsettin'de yapacağız, Çırçır'da yapacağız inşallah. Karadolap'ta yapacağız. Karadolap'ta Kültür Merkezi kreşi yaptık. Şimdi yukarıya da kültür evini yapıyoruz orada da yine. Küçük, herkesin bulundu, bulduğumuz yerde neresi varsa burayı değerlendiriyoruz. Gençlerin, hanımların gidebileceği mahallelerde artık evler olsun istiyoruz.